İki yemeğimiz var. İlki on puan değerinde bana yapıyorsunuz. Patates çanağında köfte yapıyoruz. Damatlar için de cennet künkü yapıyoruz. Ay çok havalıymış. Sedacığım başlatacağım ama dünle ilgili her şey yolunda mı? Biraz daha hazmettin mi? Söylediğin için rahatladın mı?
Gerçekten samimi söylüyorum, rahatladım ama hazmedemedim.
Tamam. Ee, ekranları yeni açanlar için söylüyorum. Seda ile ilgili öyle bir olay öğrendik ki haftalardır derdi neymiş, neye bu kadar dağılmış. otuz yıl sonra düşünsenize bir kardeşiniz olduğunu öğreniyorsunuz. Tanışmadınız henüz, konuşmadınız henüz.
Asla. Yok.
Sadece kardeşin olduğunu öğrendin. Sana kurban olurum, kıyamam.
Ben de size.
İnşallah buluruz, konuştururuz, kavuştururuz.
İnşallah sizden, sizden destek isteyeceğim.
Yalnız değilmişsin şu hayatta. Şu hayatta yalnız değilmiş yani, onu öğrenmiş oldu. Süreniz yirmi beş dakika. Son iki gün. Puanlar, yemekler çok önemli. Gözünüzün yaşına bakmam. Beş,
Dört, üç, iki, bir.
İki, bir.
Bilmem anlatabildim mi?
Gül anneciğim, sen patateslerini soyuyorsun. Ben bugün özel malzeme olarak haşlanmış nohut seçtim.
Nohut.
Yakışacağını düşünüyorum çünkü.
Hiç yemedim, görmedim, duymadım.
Hiç haşlanmış nohut yemedin mi anneciğim ya?
Nohutun gireceğini, ye, ha- ye- o yemeğin içine girdiğini görmemiştim. İnşallah lezzetli olur.
Ben köftemi nohutlu yapacağım ama.
Anladım. İnşallah şahane olur.
Olacak. Modumu düşürme. Bugün çok güzel bir gün. Şimdi önce köftemi yapıyorum. Soğanlarımı güzelce rendelemiştim. E, galeta unumu kontrollü bir şekilde koyuyorum.
Bak, kimsenin aklına gelmez.
Heh.
Ben sürpriz malzeme olarak cheddar peyniri koyarım.
Tamam.
Şöyle altına koyacağız. Nasıl olur sence?
Bakalım.
He?
Çok güzel.
Anne bak sana da kızmak istemiyorum. Şükrü'ye de kızmak istemiyorum. Bugün güzel bir yemek çıkaralım. Tane tane güzel güzel at.
Çıkarıyoruz kızım işte.
Bir yandan da yoğurmaya başla. Yavaş yavaş hareket yapıyorsun ya. Zaten soğanı düşürdün.
Kızım yapıyorum ya işte.
E, yapıyorsun. Soğanı da düşürdün yani. Nasıl yapıyorsun anlamadım. Beni de yönlendir biraz. Şunu şöyle yap, bunu böyle yap diye soruyorum yani.
Su kat kızım ona. Suyunu kat kat.
Anne bizim bunun içinde sürpriz malzememiz var mı?
Onun içine biraz tuz atacaksın.
Sürpriz malzeme anne.
Bizim sürpriz malzememiz yok.
Aslı baksana ya, bu olmadı.
Niye olmadı anne?
Aslı olmadı. Bu, bu nasıl köfte olacak?
Anne su mu koydun içine?
Bu ne?
Herkesinki oluyor. Niye bizimki olmuyor?
Hayır, su mu koymadım. Verdiğin malzemeyi koydum.
Tamam ama olacak yani. Herkes aynı malzemeyi koyuyor.
Aslı verdiğin malzemeye bakmak istiyorum. Aa, olmuş gerçekten bakın. Yok, niye benim olmadı? Verdiğin malzemeyi koydum. Başka bir şey koymadım ki.
Tamam anne onu sen güzelce yoğur. Olacak, ben inanıyorum. Hadi.
Aa,
Sıvı yağ mı çok koydun?
iki kaşık koydum. İki kaşık dedin, iki kaşık koydum.
Ama anne bak bugün kazanmamız lazım lütfen.
Kazanmamız lazım. Ben de çok istiyorum.
Bugün bu bileziği alacağım.
Bir sürü borcumuz var. Onları ödeyeceğiz daha.
Onları ödeyeceğiz derken anne ben onları koluma takacağım. Düğündekileri aldın ya.
Koluna mı takacaksın?
Evet koluma takacağım.
Takarsın. Aa, ana onların nasıl oldu ben anlamadım hakikaten ya. Yumurtayı kırmayacaktım var ya.
Aslı kadın rahatsızlandı yani. Sen de çok üzerine gidiyorsun. Görmedin mi makyaj odasında olanları?
Rabia gördüm zaten anlıyorum ama biz buraya geldiğimizden beri sadece bir kere kazandık. Onda da Uğur'la kazandık. Biz buraya...
Olabilir ama rahatsız yani. Ne bekliyorsun şu an?
Tamam, ama biz buraya kazanmaya geldik sonuçta. Burası bir yemek programı.
Kazanmaya geldik diye de böyle yapılmaz yani. Ayıp.
Tamam anne sen otur ben yaparım hepsini.
Nasıl yapacaksın bunu sen tek başına?
Yaparım ben, sen otur dinlen.
Bir köfte yaptım normal, e, rendelenmiş soğanım vesaire. Köftemi yaptım ama fark olarak kıvamı neden bu kadar güzel? Haşlanmış nohut seçtim. Onu da güzelce e, rondodan geçirdim, bir un haline getirdim. Nohutlu kıymalı bir köfte yaptım.
Çok güzel.
Biraz daha küçülteyim hatta.
Ufalt, evet.
Evet, hayal gücümüzü böyle kullandık.
Misket büyüklüğünde yap.
Anne e, bir tatlı kaşığı salça, sıvı yağ, su. Bunun hepsini sen yap. Ben hemen çanağımdaki şeyi ayarlayayım. Şöyle cheddar peynirimiz içinde böyle erisin.
Tamam.
Salçalı sosumla fırına gitmeye hazırım. Tamam mı sosum?
Tamam. Dur biraz kavrulsun salçası çiğye kokmasın.
Hadi azıcık su koyalım. Su konacak mı?
Tamam.
Çekil bakayım ne kadar su?
Koyacağız biraz. Biraz da hemen su koydun mu?
Tamamdır.
Tamam.
Çok az daha üstüne dökeceğiz ya.
Azıcık
Açalım o tuz.
altına da değsin de pişirsin altında.
Evet, şimdi artık hoş geldiniz.
Sedoş'um. Sedoş'um, Sed... Ay bu ne kadar güzel bir yemek.
Ya çok lezzetli olacak inşallah.
Patatesi ön pişirmişsiniz, iyi olmuş.
Tabii içini oyduk. Güzelce köftelerimize bir ön pişirme yaptık Nursel Hanımcığım.
Hepsi bir boy köfteler.
Evet, eşit olanları koymaya çalışıyorum size. Şöyle koyayım ki üstleri.
Seda, vallahi iyi gözüküyor. Şekerim, sen mi yaptın?
Aa, sadece...
Aferin sana. Sen olmasan ne yapardık ya?
Bitti, bitti.
Ne yapardık sen olmasan?
Ben, bensiz bir hiç.
Ah, ah, ah.
Hiç.
Salçalı sos hazır mı?
Kayınvalideler olmasa ne olurdu?
Perişan.
Ay bir şey diyebilir miyim?
Hadi kız.
Hazır hazır bu.
Salçalı sosu böyle mi yapıyorsun? Seni incitmek istemiyorum ama.
İncitme zaten. Nasıl yapılıyor?
İn, incitme, ben
Annem...
He.
kaçıyorum. <laughs> Oo, burası bitmiş, temizliğe geçilmiş.
Nursel Hanımcığım.
Nerede yemeğiniz?
Yemeğimiz fırında.
Fırında.
Bakayım.
Bakın.
Bakabilirsiniz Nursel Hanım.
Bakayım. Sizin patatesiniz ön pişimi olmadı mı?
Oldu.
E, kızartmadınız mı?
Kız, çok kızartmadı çünkü fırında da pişecek ya.
Köfteleriniz de az koca koca olmuş kız.
Ama ağzınıza böyle güzel gelsin.
kırk bilezik diyoruz.
Güzel pişirdik ya.
Ee, içi pişmeyince ben gösteririm.
Pişecek pişecek pişti o, merak etmeyin.
Ha, kim yaptı onları öyle koca koca?
Yumuşak. Ben ben yaptım.
Köftelerini gelin hanım yaptı.
Aman bu ne ayol? Kız bunlar nasıl köfte? Ne dostu biliyor ne düşmanı biliyor. Biri üç kişilik.
Siz tadına bakın Nursel Hanım. Çok güzel o.
Tadına bakacağım da şekil de önemli yani.
Benim birazcık şey geldi, cıvık geldi de hamur. O yüzden dağıldı, tutturamadım.
Ha, tutturamadın mı?
Aynen. Yoksa ben onları tam bile bile yapacağım.
Bilemiyorum. Seda nohut kullanmıştın sen.
Nohut
Evet.
Sürpriz malzemen sen.
kullandım ama no
Cheddar peyniri.
Cheddar peynir.
nohut da kullanmasaydım Nursel Hanımcığım, arkadaşlar gibi o tam yumurtayı koymak yerine yarısını koyardım, cıvık olmazdı.
<laughs> Tam yumurta koymadım, yarısını koydum zaten.
Ha ha hay!
Ay ay
Ha ha hay!
İyi izleyememişsin beni.
ay biberimiz.
Ben buna gülerim. Bakayım.
Bak Nursel Hanım, köftelerimize bir bak.
Bakayım. Köfteler güzel.
Evet, köftelerim güzel.
Bak, köfteler güzel olmuş. Kim yaptı bu köfteleri?
Ben yap.
Anne.
Ben tabii ki diyorsun.
Ben tabii ki.
Ne yaptı gelinimiz? He?
Gelinimiz ne yaptı?
O ne yaptı merak ediyorum.
Ne yaptı?
Genel olarak bir şey yapmıyor ya.
Sosunu yaptım.
Bak bir şey bulamadı
Gelinimiz sosunu yaptı.
Patatesini.
söyleyecek.
Patatesini soydu, kızarttı.
He. Bakayım.
Gelinimiz de yaptı bak.
Bakayım şu patateslerin hala. Biliyor musunuz kayıyor. Aman diyeyim. Fena gözükmüyor ha. Sizin sürpriz malzeme ne?
Bizim sürpriz malzememiz yok.
Yok mu?
Kaşardı.
Yok.
Unuttun mu?
Yok vardı ama içinde de varmış.
Yok yok kaşardı da.
O yüzden evet.
Ha, sürpriz olmadı diyorsun.
Evet.
Aferin. Aferin. Tam olması gerektiği gibi kırk altın bileziklik yarış görüyorum şu anda.
Domates de tuzlu.
Siz sanırım problemler yaşamışsınız gibi geldi bana.
Yok.
Ay yaşamadık.
He?
Yaşamadık vallahi.
Köfteler cıvık mı oldu? Niye yayılmış onlar böyle?
Ayırdık, güzelleri ayırdık. Bunlar kullanmayacaklarımız.
Cıvık oldu şunlar. Aslı sürpriz malzememiz neydi?
Şey, kekik koydum kıymanın içine.
Güzel, yakışır.
Ekstradan yakışır diye,
Yakışır keki.
Aslı çabuk.
evet.
Aslı,
Aslı.
Tamam, bitiyor bitiyor.
Aslı çabuk.
Çok az kaldı.
Aslı çabuk. Haydi bakalım.
Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bitti. Evet.
Süre bitti.
Bravo. Bravo, bravo, bravo.
Şu an görüntüde anlayamadım kim daha iyi. Herkes bugün çok iddialı.
Çok iddialıyım.
Azimem tutturdu sünnet yapacağız diye. Kaç aylık sizin çocuğunuz yaşında?
Bizim çocuğum yaşında.
Daha bir yaşında hiçbir şey anlamayacak.
Bir yaşında.
Gel bana kalsa ben ya beş yaşında ya yedi, yedi yaşında bizde.
Kaç?
Ya beş yaşında ya yedi yaşında
Yok
O da
bizde.
ya, o da geç.
çok aynı.
Geç değil, bizde öyle olur köyde sünnet cemiyetlerimiz. Ama onlar öyle istiyor, öyle yapsınlar.
Yedi yaş çok. Bence çok. Sen kaç yaşında yaptırdın?
Yani ben hayalim böyle dört yaşındayken falan yaptırmayı düşünüyorum.
Aynı.
Çocuk kendi sünnetini bilsin, oynasın, düğün derneğini bilsin diye biz de
Evet.
Böyle bir o tahtına bir kurulsun o çocuk, bir böyle havasını atsın değil mi?
öyle yaparlar. Evet,
Evet.
He?
sünnet kıyafetlerini giydim, pelerini takınır, eline de asasını aldım, biz de öyle.
Ya Nursel Hanım, tahtı ben kuracağım. Kendime bindallı seçtim ama çocuk da üstümde olacak.
Bak.
Olacak. Biz